Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta doğru akım makinelerinin yapılarına bahsetmiştik. Ne demiştik? Dış gövdemiz var demiştik ve bizim alan sargımızın olduğu endüktör kısmı ve içine ne diyorduk arkadaşlar? Endüvi, yataklarımız, rulman şaftımız, işte fanımız ve en önemlisi bakın şu şekilde dilimli kolektörlerimiz <clears throat> ve yaylı fırçalarımız mevcuttu. Şimdi bu klasik doğru akım makinelerinin yapısı tabii günümüz teknolojisiyle birlikte ne oluyor arkadaşlar? Motor yapılarında da değişiklikler meydana geliyor. Bu notu tazeledim ben arkadaşlar. Burada yeni sunumlar ekledim. Şimdi burada dikkat edecek olursak arkadaşlar, çekirdeksiz motorlar, aslında bu core dediğimiz çekirdek, çekirdeksiz motorlar. Burada çekirdek dediğimiz aslında nedir arkadaşlar? Şuradaki bakın şu nüveye aslında core deniliyor. Eğer bu nüveyi ben ortadan kaldırırsam ne olur? Ben buradaki hem ağırlıktan kurtulmuş olurum hem de buradaki kayıpları elimine etmiş olurum. Bunun avantajları var, dezavantajları var. Buna bir bakalım. Coreless motorlar arkadaşlar, bunlar biraz daha aslında özel elektrik makinalarına giriyor. Fakat ben yine de burada göstermek istiyorum sizlere. Şimdi burada baktığımızda yine bir case'imiz var. Yani bir dış kılıfımız var bakın. Daha sonra arada bir nüve yok. Az önce olduğu gibi bir nüve yok. Direkt bakın şekilde bobinlerle sarılmış bir rotor mevcut. Yani endüktör mevcut. Daha sonra burada bir mıknatısımız var. Ve burada da şaftımız var. Şimdi bu motorlar nerelerde kullanılıyor, niçin kullanılıyor, onlara bir bakalım. Arkadaşlar bu motorlar daha çok küçük uygulamalarda kullanılıyor. Bakın şu şekilde. Bu oyuncak helikopterler var. <clears throat> Oyuncak helikopterleri, eğer küçük oyuncak helikopterleri hiç parçaladıysanız içinden şu şekilde bir motor çıkar arkadaşlar. Bu motorda sökün bakın şu şekilde bir yapıya sahiptir. Dışında şu şekilde case vardır. Case'in hemen dışında şu şekilde muntazam şekilde sarılmış, çok çok ince, yani saç telinden daha ince sarılmış bir bobin grubu var arkadaşlar. Ve bu bobin grubunun içinde bir motor şaftı var. Bu şafta arkadaşlar bir manyetik sabit mıknatıs var. Hatırlarsak şu şekilde gösterelim. Sabit mıknatısla da nasıl arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Normalde dışarı koyuyorduk. İçeride bobinler vardı ve fırça ve kolektörle ne yapıyorduk? Bunu alıyorduk. Fakat burada arkadaşlar şey şu. Sabit mıknatısları ben içeri koyup bobinleri dışarı aldım. Ne yapıyorum bu şekilde arkadaşlar? Doğru akımdaki bulunan bu fırça ve kolektörlerden kurtulmuş oluyorum aslında.
Ve aynı zamanda hareket eden bir bobin grubu olmadığı için ve mekanik bir parça olmadığı için bunlarla birlikte arkadaşlar çok yüksek devirlere çıkıyorum. Bu şekilde bal peteği şeklinde sarılmış yapıları var. Sarım tiplerini inceleyeceğiz. Şimdi bu motorlara baktığımızda nasıl çalışıyor? Ben buraya enerji verdiğimde ne olacaktır arkadaşlar? Bakın bir enerji verdiğimde bu motora buradaki mıknatıslardan ne olacak arkadaşlar? Buradaki bobin grubundan bir akım geçecek. Ne demiştik? Sol el kuralına göre. Sol el kuralına göre bobinden geçen akımın yönü ile birlikte bir manyetomotor kuvveti meydana gelecek. Bu manyetomotor kuvveti buradaki mıknatıs, sabit mıknatısı hareket ettirecek. Fakat burada püf nokta şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz eğimli olarak sarılmış, yani dik olarak sarılmamış. Bu eğimli olarak sarılması işte bu motorun dönme kuvvetini aslında bize ne yapıyor? Veriyor arkadaşlar. Coreless dediğimiz, yani nüvesiz motorlar, çekirdek nüvesi olmayan motorlar arkadaşlar düşük parazit üretirler. Neden düşük parazit üretirler? Fırça ve kolektörleri olmadıkları için düşük parazitler elektromanyetik sinyaller üretecektir. Bu parazitler arkadaşlar zaten şu şekilde kılıf şeklinde ne yapıyor? Bir motorun tamamen bu şekilde örtülüyor. Örtülediği için ne oluyor arkadaşlar? Dışarıya bir manyetik alan kaçmasını engellemiş oluyorsunuz. Bu aynı yapıda, aynı küçük yapıda coreless motorlara göre, normal geleneksel motorlara göre arkadaşlar bunlar yüksek verimlidirler. <clears throat> Yine düşük akım olduğu için arkadaşlar gerilim düşümleri de kayıplarımızda ne olacaktır? Azalacaktır. Tabii bunun da uygulama alanı var. Bunları çok büyük yapıda yapamıyorsunuz. Çünkü çok büyük olduğu zaman bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Etkin bir şekilde çalışmıyor. Daha ağır ve hantal oluyor. Tamamen uygulama alanına bağlı olarak geliştirilmiş bir motor. Yüksek devirde dönüyorlar. Hareketli bir kolektör ve fırçaları olmadığı için herhangi bir bozulma yok. Fakat bunda sorun şu: eğer buradaki kılıfa, buradaki şaftın kaymasıyla birlikte kılıfa buradaki mıknatısın değmesi ne yapacaktır? Buna zarar verecektir. Bu biraz tehlikeli arkadaşlar. Şimdi Coreless motorun arkadaşlar yapısına biraz baktığımızda ve sarım tiplerine bakalım. Bunları biraz analiz edelim arkadaşlar.
Şimdi bakın bu bir Maxwell manyetik analiz programı ile oluşturulmuş bir nedir arkadaşlar? Manyetik akı yoğunluğunu görmekteyiz. Motor tasarımında arkadaşlar o Maxwell programı çok ciddi kullanılıyor. Sizin motorunuzdaki bulunan, nüvenizdeki bulunan parçaları, bobinlerinizi, işte mekanik yapısını, bu aradaki boşlukları hepsini ne yapabiliyorsunuz? Tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın N ve S kutbu oluşturan bir ne var? Sabit mıknatısımız var. Dışarıda da bir sargısı bulunan neyi var arkadaşlar? Bir manyetik alan oluşturan sabit bobin grubumuz var. Şimdi arkadaşlar normalde nedir? N'den S'e doğru bir sabit mıknatısın neyi var? Manyetik akış yönü var. Ben buradan elektrik akımı geçirdiğim zaman ne oluyor arkadaşlar? Bunlar bu bobin grubunda da bir manyetik alan oluşuyor. Bu manyetik alan, bu manyetik motor kuvvet sabit mıknatıs tarafından kesilerek motorun dönmesini sağlıyor. Burada arkadaşlar dikkat edersek dışarıda bir nüve olmadığı için, sadece bir bobin grubu olduğu için manyetik alan buradaki havadan devresini tamamlıyor. Karşısında bir çekirdek yani bir nüve yok. İşte buradaki hava boşluğu ne kadar küçük olursa arkadaşlar, buradaki hava boşluğu ne kadar küçük olursa manyetik alanda ne olmuş olur? O kadar güçlü olmuş olur. Biliyorsunuz manyetik alan uzaklığa bağlı olarak birimi şiddeti azalan bir değerdir. Buna şöyle örnek verelim. İşte bir mıknatısı bir ataç veya bir demir parçaya yaklaştırdığınızda ne oluyor? Çekiliyor. Eğer siz onu uzak tuttuğunuz zaman ne olmayacak? Bu mıknatıs tarafından çekilmeyecektir. Buradaki hava boşluğu çok önemli. Şimdi yine bakın baktığımızda şurada bir şaftımız var. Burası bir bobin grubumuz. Bu bobin grubu şekilde aynı bir case şeklinde sarılıyor. Sarım tekniklerinden birazdan bahsedeceğiz. Burada bir şaftımız var. Şaftımızın üzerine şekle sabit mıknatıs bağlanıyor. Buradan da siz şey ucunu alıyorsunuz. Güç ucunu alıyorsunuz. Yani mekanik hareketin almış olduğunuz kısım burası. Şimdi coreless motor, çekirdeksiz motorun bobin sargısının yapısına baktığımızda arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bal peteği şeklinde bir değişik şablon hazırlanan ve mekanik olarak dayanımlara güçlü olan, genellikle bunlar arkadaşlar vernikleniyor. Çünkü bunları bu şekilde durmasını sağlayamazsınız. Ne yapıyoruz? Bir de bunları vernikliyorsunuz ki bir kabuk halinde durmasını sağlıyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi bu teller çok çok ince arkadaşlar. Yani saç telinden de çok çok ince. Bunu kopardığınız zaman zaten hani lehimleme gibi öyle bir lüksünüz dahi yok. Bunu maalesef atmak zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde baktığınızda bakın 3 farklı tipte sarılan yöntemleri var. Şu şekilde bakın yine açısı başlangıcında olan, dikine gelip biterken ters açı yapan, V şeklinde olan ve tamamen eğik şeklinde olan yapıları var. Bunlar tabii ki de yani neye göre bu şekilde açılar belirleniyor veya niye böyle açılı yapıyor? Dediğim gibi bunu yapmadan önce, üretmeden önce bu Maxwell programları ile analizler yapılıyor. Hangisinde daha fazla verim alınır, daha fazla manyetik alan meydana getirilerek daha etkin bir şekilde dönüştürülür. Bunlar sağlanarak oluyor arkadaşlar. Burada bakın yine şuradaki eğim açısı aslında ne? Motorun dönüşüne sağlayan, yine buradaki açı, buradaki komple açı yine motorun dönüşünü için oluşturulan manyetik alanı sağlayan eğimlerdir arkadaşlar. Peki motor, bu coreless motorlarının avantajları nedir arkadaşlar? Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi kolektör ve fırçalar olmadığı için herhangi bir enerji kaybı olmayacaktır. Bunlarda verimlilik oranları yüksektir. Yine ileri ve geri olarak yüksek bir şekilde ivme. Yani bunda hareketli parça olmadığı için birden bunu geriye doğru döndürebilirsiniz arkadaşlar. Küçük ve kompakt tasarım. Evet, çok küçüktür arkadaşlar bunlar ve çok yüksek devirlere çıkabilirsiniz. Çünkü içerisine sadece sabit bir mıknatıs grubu döndürüyorsunuz. Bobin grubunu döndürmediğiniz için siz o şafta tasarımlandırılmış, bakın şuradaki şafta şekilde bir homojen bir yapıda ne yapabiliyorsunuz? Bir mıknatıs sabitleyebiliyorsunuz ki bu da neye avantajı sağlıyor arkadaşlar? Bu da size şunu sağlıyor. Bu motorun homojen bir yapıda olduğu için çok yüksek devirlere çıkmanıza yardımcı oluyor. Düşük elektriksel gürültü, az önce bahsetmiş olduğumuz gibi Faraday kafesi gibi kafeslendiğinden dolayı dışarıya bir manyetik alan akışı çok fazla olmuyor.
Evet, çekirdeksiz motorlar düşük seviyeli manyetik alan üretirler arkadaşlar. Bunlar da önemli. Neden önemli? Örneğin siz cep telefonunuzda bir titreşim motoru olarak kullanmak istiyorsunuz. Cep telefonunuz biliyorsunuz kompakt, küçük, haberleşme bulunan birçok işte Wi-Fi'si, Bluetooth'u, işte GPS'i, GPRS'i gibi birçok haberleşme birimi bulan ne mevcut arkadaşlar? Üniteler mevcut. Sizin bunlara elektromanyetik sinyal harici olarak elektromanyetik bir sinyal girişimi sağlamamanız lazım. Yani telefonunuz örneğin çaldığı zaman hem titriyor hem de oradaki haberleşmeyi bozuyorsa bu istenilen bir durum değildir. Bu yüzden dolayı cep telefonlarında da bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu motorlar kolektör ve fırçaları olmadığı için herhangi bir ark meydana gelmediği için işte daha çok şeylerde işte elektrik arkından dolayı tehlikeli olmayacak yerlerde kullanılabiliyor. Tasarım yapısıyla arkadaşlar daha az kıvılcım oluşmasını, yani kıvılcım derken oradaki kolektör fırçalar arasında geçişler arasındaki arktan bahsediyoruz. Buna bağlı olarak da düşük elektromanyetik girişimleri oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine gürültü dediğimiz fırça olmadığı için gürültülerde olmaması bu motorlar için bir avantaj olarak görülüyor. Peki nerelerde kullanılıyor? İşte küçük pozisyonlama sistemleri, bunlar örneğin profesyonel fotoğraf makinelerinin merceklerinde örneğin mercekler ileri ve geri doğru hareket ederken bu motorlar kullanılıyor arkadaşlar. Yine küçük tekerlek sistemleri, daha sonra robot projelerinde, cep telefonlarında, tabletlerinizde bunlar hep kullanılıyor arkadaşlar. Yine yazıcılarda, kart okuyucu, bu eski CD-ROM'larda ileri doğru hareket eden aslında mekanik parçayı, mekanik hareketi gerçekleştiren bu motorlar. Yine karıştırma, medikal cihazlarda bunlar çok kullanılıyor. Ve benim uygulama alanı olarak görmüş olduğum bu küçük helikopter, uzaktan kumandalı helikopterlerde arkadaşlar bu çekirdeksiz motorlar kullanılıyor. Avantajlarına baktığımızda yüksek verimlilik oranlarına sahip DC motorlar işte genelde %50 iken bunlar %85'e kadar çıkıyormuş. Yine az önce bahsetmiş olduğumuz gibi yüksek ileri ve geri ivmelenme ve kontrol edilebilirlik, bu önemli. Örneğin bir CNC tezgahı veya bir 3 boyutlu yazıcıyı düşündüğünüzde oradaki tezgahın ileri ve geri hareket ederken çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. İşte burada hızın ileri ve geri doğru ivmelenme hızının önemi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, küçük ve kompakt tasarımlarda kullanılıyor, doğru. Cep telefonu, işte akıllı saatleriniz gibi işte titreşim sağlayabilen cihazların içinde de bu tarz uygulamalar mevcut. DC motorlara göre daha hafiftir. Çünkü DC motorda ek fırça kolektör ve bobinden dolayı bunlar da olmadığı için coreless motorlarda bir avantaja sahiptir. Düşük elektrik kullanımı verimi yüksek olduğu için arkadaşlar sizin kullanmış olduğunuz elektronik cihazın, bataryalı bir elektronik cihazın daha uzun ömürlü olmasına yardımcı oluyor. Ve düşük elektriksel gürültü oluyor arkadaşlar. Dezavantajına baktığımızda arkadaşlar bu motorlar çok yüksek devirlere ulaştıklarında kompakt bir yapıda çok hızlı ısınıyorlar. Çünkü yüksek devir ne demek? Bu sürtünme katsayısının çok fazla olduğu demek. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? Mekanik sürtünmeden dolayı ısıya neden olacaktır. Ve yine özellikle tam yük altında kısa süreli olarak çalışmalarında ısınması yüksek oluyor. Çünkü sizin yük altındayken bu motoru ne yapıyorsunuz? İçinde dönen NDV'sini aslında sabit mıknatısının olduğu şeyi azaltmış oluyorsunuz. Bu da manyetik alanın değişimini etkiliyor. Bu da motorunuzun fazla akım çekmesine neden olacaktır aslında. Soğutma sistemi, bunlar biraz daha büyük güçlü uygulamalar için geçerli. Soğutma sistemi bazılarında gerekiyor. Yine burada arkadaşlar bobinleri tutan özel bir yapıştırıcı malzeme var. Bunlar genellikle vernikleniyor. Fakat bunlar eğer düzgün verniklenmemiş ise bunlar yine şeye zarar veriyor arkadaşlar. Oradaki bobin grubunun herhangi birinin çıkmasına ve burada dönen şaftın ona değip işte elektriksel arızalara sebebiyet verebilir. Ve bu vernik de yüksek sıcaklıklarda arkadaşlar çözünebilen bir malzeme. Yani oradaki formasyonu bozulup işte özelliğini kaybeden bir malzeme. O yüzden dolayı yüksek sıcaklıklarda çalışma gibi bir sorunu var.
Şimdi klasik doğru akım makinalarına devam edecek olursak, stator ve endüktör kutup sargılarını incelediğimizde buradaki stator dediğimiz aslında dış, endüktör ikisi de aynı anlama geliyor. Bunu bahsetmiştik geçen haftalarda. Endüktör kutup sargıları. Arkadaşlar bir doğru akımda endüktöründe makinamızın, yani elektrik makinamızın nüvesine sarılmış kutuplar üzerinde bulunan sargılarımızdır. Nüve manyetik geçirgenliği yüksek malzemelerden yapılmıştır. Bunların kutuplar nüvenin iç kısmına uygun şekilde yerleştirilir arkadaşlar. Bu ferromanyetik malzemeden yapılır. Bu ferromanyetik malzeme ne kadar kaliteli olursa bizim ne olacaktır arkadaşlar? Kutup sargılarımızda oluşan manyetik alan değeri o kadar yüksek olacaktır. Kutup sayısı makinenin gücü ve hızına göre 2 ve daha çok kutuptan meydana gelebilir. Evet, en az bir çift kutuplu olmak üzere, NS kutbu olmak üzere gerekli. Bu motorun tasarımsal olarak özelliğine bağlı olarak işte 12 kutup, 24 kutuplu olmak üzere çok fazla kutup sayısı elde edilebiliyor. Bu arada kutup sayısı arttıkça arkadaşlar motorunuzun devir sayısı azalır. Kutuplar genellikle ince saçlardan elde edilir. Bunlar genellikle çelik, silis alaşımlı saçlardır arkadaşlar. Bunların çok fazla dilimler halinde meydana gelmesinin sebebi Foucault ve histeresiz akım, Foucault akımlarını azaltmaktır. Foucault akımlarını ne olduğunu ileride anlatacağız. Foucault akımları bize tamamen ısı kaybı olarak geri yansıyabilen bir verimliliği düşüren bir etkendir arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Kaldığımız yerden devam edelim.